Ve KUSKUSPLAYZ kanalından hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyoruz? Bugün sizlerle tekrar Stumble Guys oynuyoruz. Ama yarına özel bir video hazırlıyorum. Onu da bekleyin. Biraz daha değişik bir şey olacak. Değişik bir oyun olacak. Bu arada böyle şeyler gelmiş. Yani 3 adet özel uçak falan diye bir şeyler gelmiş. Ve iki de yeni karakterimiz var. Battle Angel ve Cyborg hoş geldin diyelim ilk öncelikle. Ya Cyborg benim beklediğim gibi olmamış ya. Neyse. Oo, kolunu görmemişim ben. Kolu çok güzel olmuş. Battle Angel da tatlı bence. Kanatları çok güzel durmuş. Sevdim, güzel. Yarın için yorumlara yazın bakalım hangi oyun oynayabilirim. Yani ben biliyorum da. Ya da hadi ben şimdi açıklayayım. Arkadaşlar yarın GTA 5 oynayacağız telefonda. Yani şöyle GTA 5 ama <laughs> ücretsiz indirdim. Yani para falan vermedim. Zaten telefonda yok GTA 5 normalde. Ben bir yerden sizin için buldum. Yani biraz daha dandik şey beklemeyin böyle oha GTA 5 falan oynayacak, çok süper olacak diye bir şey beklemeyin. Çünkü çakması gibi bir şey oynayacağız yani. Ama fena da yapmamış adamlar vallahi. Helal olsun. Uğraşmışlar ama grafikler iğrenç bu arada. <laughs> Ama yine de fena değil. Ve adamlar çok çabuk ölüyor. Canını göstermiyor. Yok gösteriyor da yani bakamıyorsun o savaş alanında falan. Bir de kendin eğim alman gerekiyor. Şimdi PlayStation'da GTA 5 oynayanlar bilir. Böyle bastın mı şey tuşuna, eğim tuşuna, hemen adama doğru kilitlenirdi karakterin. Burada kendin götürüyorsun, çok zor. Bu arada rahat kazandık. Güzel. Vallahi. Çanakkale'den de geldik. Ya inşallah Block Dash gelir dedim. Geldi. Dur o zaman. Ve başladık. Ya şöyle ay Allah belanı vermesin ve. Tamam güzel. Yavaşça çıktık. Çok güzel.
Yukarıdan gidelim. Tamam, bir dakika, bir dakika. Hayır, hayır ya. Ya ne yapıyorum abi ya? Orada değmesem bunu kazanacağım ya. <laughs> Bu arada bu çok kötü bence. Ya hayır. Oyundan çıktım yanlışlıkla. Yo, çıkmamışım. Allah, ne olduğunu anlayamadım. 150 abonede bir şey yapmayı düşünüyorum ama durun bakalım. Ne olduğunu söylemeyeceğim çünkü ben de bilmiyorum ne olduğunu. Ne yapacağımı bilmiyorum ama. Yani 100 abone özel bir şey yapmadık. 50 özel de bir şey yapmadık. Video çektik sadece. Bir şey yapmak istiyorum gerçekten. Ne oluyor? <laughs> Bir şey söyleyeceğim bu arada. Ben ne yapıyorum şu an? Ya bak tavuk, horoz. Bir git ya. Ya ha ha. Al ya, bir git ya. 12 kişi bitirdi. Ben daha ilk yeri geçemedim. Tövbe yarabbim ya Resulallah. Abi şu horozları kaldırsınlar oyundan. Valla işime geliyor falan değil yani. Hiç işime gelmiyor. Çok kötü abi. Herkesi durduruyor. Gereksiz bir şey yani. Hemen kaldırılmalı bence. Çok gıcık bir şey. Blokta işte bazen istediğim hareketi yapamıyorum horozdan dolayı ya. Neyse, bazı haritalarda yok Allah'tan. Bir de bazı mesela şeyde işte az önce gördüğünüz haritada Spin Go Round'da horoz olunca abi ben oynayamıyorum, anlıyor musun? Ki çoğu kişi de oynayamıyordur bence. Ya abi git. Vey. Ne yapıyorsun? Ha, şey yapmaya denedi aga be. Öyle bir taktik var.
Bir adamın daha kolayını bulmuş arkadaşlar, ben size de onu söyleyeyim. Yandaki benim hep kaydım direkten gidiyorsunuz, tamam mı? O öbür taraf kendinize yakın olan şeye atlıyorsunuz iki kere. Oradan gidiyorsunuz. Hani böyle bir taktik var ya, direkt o kar topun fırlatıldığı yere geçme. O taktiği söylüyorum, daha kolayı. Ama ben onu da yapamıyorum. Mesela bu arada tavuk horoz inanılmaz fazla ve inanılmaz gıcık yani. Çok gıcık abi. Fazla olduğu için gıcık oluyorlar. Ya İspanya Costa Rica 7-0 mı yendi? Ben onu yeni gördüm. Helal olsun İspanya. Kazandık. Kolay, net yani. Kuromi. Horozlarla oynuyor salak. <laughs> Yapamadı. Eğlenecek ha. Bunda da girmeseydi, biri de gelseydi eğlenirdi. İki tane Frozen Vakaya. Orada arkadaşlar yeni intromu beğenmişsinizdir umarım ya. Güzel oldu bence. Kötü diyemezsiniz yani. Eskisini daha çok sevenler vardır. Ben biraz sıkıldım diye değiştirmek istedim. Yani eskisini beğenmemeye mi başladım falan, yok, eskisi çok güzeldi. Hala da çok güzel geliyor. Ama abi çok sıkıldım <laughs> ondan. Kusura bakmayın. Bu arada ben o atlamayı yapabiliyorum. Ama <laughs> niyeyse canım istemiyor yapmak. Çünkü bazen düşünce moralim bozuluyor falan. Bu önündeki adam da benim gibi. Esnaf esnaf gidiyor abi. Hadi be, takıl bir yere be. Hayır ya. Ada. Aha. Aa! Oh yeah baby. <laughs> Geçtik. Of, sondaki fana takıldı. Ağla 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 da ağla. Çok iyi. Var ya yalnız bu da bal biraz ha. Orada çok kötü takıldım, kabul etmeliyim. Ama üste zıplattı beni biraz ve öyle olunca çok iyi oldu ya. Oyuna teşekkür ediyorum şu an. Stumble Guys'ın yapımcılarına falan. O fanı oraya koymasaydınız ben birinci olamıyordum. Yalan mı? <laughs> Tabii o fanı oraya koymasaydınız da adam birinci oluyordu. Adama yazık ama bana ne, umurumda değil. <laughs> Önemli olan beni. <laughs> Yok yok, şaka diyorum ama ben mutlu oldum yani. Ben kazandım. O bana yeter. İyi olmadı. <laughs> Abi onun bir dakika arkadaşlar, hemen videoyu izleyip geleyim. 3, 2, 1. Oha, ışınlandı. <laughs> Işınlandı ne be? <laughs> Bir anda video atladı. Nasıl oldu ben de bilmiyorum. Yaptım ama bir şekilde. O da benim <laughs> sırrım falan böyle. <laughs> 3, 2, 1. Abi ya şu reklamlar var ya, Kwai reklamları. Ya söyleyeceğim bir şey olmaz. Ya çok gıcık ya. Ben hayatımda bu kadar gıcık reklam görmedim ya. Azıcık beyninizi çalıştırın da adam gibi yapın be. 3, 2, 1. Oha, yine zaman yolculuğu yaptık. Ya. Ya. <laughs> Bari öbürü çıksaydı ya. <clears throat> Geldim. Hayır ya. Hadi. Aa! Bari adam gibi bir şey çıksa ya, ciddi mi? Şunu çok istiyorum. Yok, bunu değil be. Bunu istiyorum. Dynamite ve <laughs> Amethyst çıkabilirim. Şey de çok az. Bir dakika, ne? Disco Daryl skin nadir miydi? Ona bakacağım. Hayır, imkanı yok. Ciddi misin ya? Abi Disco Daryl şu değil mi? Bulacağım. Bekleyin. Bu Disco Daryl'dı bu arada eskiden. Galiba. Hani bunun Disco Daryl olmasının imkanı yok bu arada ya. Abi Disco Daryl bu değildi. Şu iskeletler güzel oluyor. <laughs> T-Rex. The Mountain. Bence bu iskelet bu arada çok güzel. Ne düşündüğünüzü yoruma yazın. Çok güzel değil mi sizce de? Bilmiyorum. Aa, sadece 2 tane mi kaldı? Burada büyük başarı. Ciddi büyük başarı bu arada. 2 tane kalmış şu an sadece. Bunlar da çok az. Bak bu var. Bu Disco Dylan'mış. İyi, onu da öğrendik. Ya ben bunu istiyorum ama çıkmıyor ya. Bu çok güzel. Wonder. Bu efsanevi olabilirmiş bence. Ya bu çok güzel ya. <laughs> Tamam arkadaşlar, başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.